Evet dostlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Hacı İsmail Kartal ile karşınızdayız arkadaşlar. Evet, şu anda şöyle bir durum var ki biliyorsunuz ki transfer için bekliyorduk. Krunić'in transferinin belki olabilmesi üzerine bekliyordum. Bu transferin olmayacağı doğrultusunda bilgi ve izlenimler aldım. Yani olursa da bilmiyorum ama olursa da geç olacak gibi duruyor. Onun için bizim de EAFC 24 çıkana kadar bu serüveni bitirmemiz gerekiyor. Bu yüzden yolumuza devam edeceğiz. Dominguez'le devam edeceğiz. Elbet oraya bir 6 numara alınacak. Onun için biz de Dominguez'le yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde biliyorsunuz. Gelin ilk başta bir puan durumuna bakalım. Trabzon 53 puanla lider. Biz 47 puanla arkasındayız. 43 puanla da Galatasaray bizim arkamızda. Çok önemli maçlarımız var. Şöyle ki hemen takvime bakalım. Şimdi biz Trabzon'la oynayacağız arkadaşlar. Trabzon'la oynadıktan sonra Hatay'la bir kupa maçımız var. Onu da oynadıktan sonra Kasımpaşa ve Gaziantep maçlarına devam edeceğiz. Ama Trabzon maçı bizim için çok önemli. Çünkü aradaki puan farkını eritmek için gerçekten önemli bir maç. Deplasmana gidiyoruz. Trabzon deplasmanına. Çok önemli bir deplasman. Umarım bu maçı kazanırız. Gelin hep beraber maça doğru ilerleyelim. Maça doğru geçelim arkadaşlar. Samatta'yı da istiyorlar. Veriyoruz. Bu arada tabii siz izlerken daha kısa görünebilir ama benim bu videoları çekmem 4-5 saatimi alıyor arkadaşlar. Onun için sizden beğeni ve abone istiyorum. Lütfen beni desteklemek için beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için minnettarım bu arada. Devam edelim. Artık önümüzdeki maça doğru geçelim. Transfer döneminde kapatalım arkadaşlar ve Trabzon maçına geçelim diyorum. Şöyle Trabzon maçına geldik. Gelen kutumuzu kontrol edelim. Tadic kaptan yapacağız Tadic'i. Yardımcı hocasını dinliyor İsmail Hoca. Djiku oynayacaksın. Zaten seni de böyle az kadroya dahil edelim. Alexander Djiku. Buradaki düzenlemeyi yapmamıştık. Buradaki düzenlemeyi de yapalım hemen.
Kadro merkezinden Cengiz Ünder'e de bakalım ve hemen maça geçelim arkadaşlar. Onu da sağ kanat yaptık. Ben hemen kadroyu ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kadromuz hazır. 3 Türk kuralına uyuyoruz. Sol B'ye Ferdi Kadıoğlu'nu, sağ B'ye Mert Müldür'ü aldık ve sağ açıkta da Cengiz Ünder oynuyor. Evet, bu şekilde şu an maça geçeceğiz. Ve maça geçelim arkadaşlar. Umarım kazanırız.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain about the weather.
Evet. Trabzon karşısında maça başlıyoruz. Haydi.
I'm Derek Ray, and I'm joined for Anastasios Bakasetas.
BKO.
Well, he really read that brilliantly.
BKO orada etkili. Tadic. Tadic. Tadic'te geliyoruz.
Sebastian Szymański.
Szymański'ye.
Chance to do damage.
Szymański iyi çekti topu. Tekrar Tadic'e. Tadic'in ortası arka direğe.
Across.
Cengiz Ünder yükseldi, olmadı.
It might still be problematic.
Fred içeri çevirdi. Dzeko vurdu, gol geldi. Golcümüz atıyor golü. 9 numara yine sahnede. Tecrübeli golcü. Affetmiyor bu şansı. Savunma sektirdi. Fred çevirdi. Dzeko bitirdi. Edin Dzeko. Ceza sahası içerisinde katil içgüdüsüyle dolaşıyor. Kuşkusuz bir süper yıldız Edin Dzeko sahnede.
What sort of response will we see from them now?
Fenerbahçelilerin yıllardır o beklediği baba forvet geldi.
That was required.
Szymański. Szymański. Dzeko'nun koşusu var ama Dzeko'yu oynamadı.
Almost at half-time, it's going the way of the visitors as things stand.
Şimdi Tadic'e bıraktı. Tadic.
Stuart, what do you make of what you see?
Tadic'in pası Szymański'ye. Szymański şöyle oynadı. Tekrar şimdi Fred'e. Fred vurdu. Savunmadan döndü ve korner. Dominguez. Pasını aktardı Mert Müldür'e. Mert. Şimdi Cengiz'e.
Under.
Cengiz Ünder. Dzeko'yu gördü.
Really important piece of last-ditch defending.
Dzeko tekrar Cengiz'e dönmek istedi ama olmadı. Trabzon bir kontra atağa çıkıyor.
There's been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart.
Tehlikeli olabilir Djiku. Maxi Gomez hızlı. Djiku da hızlı. Maxi Gomez geliyor. Djiku müdahale yapmak istedik, olmadı.
Well, it's a great time. Hopefully this... Oh, sorry, Stuart, look at this.
Dışarı çıkardı. Offside bayrağı havada olması lazım ve offside. Ucuz kurtuluyoruz offside'la.
But hang on, the flag has gone up, and it's not going to count.
Well, it It's a close call, but he is just off.
Mert Müldür. Mert Dominguez.
30 minutes left for play.
Dominguez uzun oynadı. Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi iyi kontrol. İyi de bir pas.
Chiku.
Djiku. Dominguez pasını aktardı şimdi Mert'e.
He made it to Muldur.
Mert Müldür. Mert pasını da verdi.
Dominguez.
Çok güzel yere Dzeko. Dzeko sahnede. Edin Dzeko. Koşuyu gösterdi. Çapraz koşuyu attı. Defans arkasını topla buluştu. Ve golünü attı. Katil içgüdüsü sahnede. Edin Dzeko sahnede. Süper yıldız sahnede. 2-0 öndeyiz. Birazcık rahatlıyoruz. Trabzon deplasmanında 2-0 öndeyiz. Edin Dzeko 18. gol oluyor onun da. Atmaya doymuyor. Fenerbahçe taraftarı da onu izlemeye doymuyor. İzlemeye. Bu takım şampiyon olacak.
So back underway with the lead standing at 2-0. Visca. Well, the attacking options appear plentiful.
Becao.
Gomez. And return to Visca.
Ferdi ama penaltı.
Well, the referee has given it. Penalty it is.
Ferdi Kadıoğlu sinirli. Hakeme bir şey yok diyor. Böyle bir izleyelim pozisyonu. Ferdi galiba yüzünü korumaya çalışırken direkt vurdu.
And this to reduce the deficit. A goal!
Livakovic'i ters köşeye yatırıyordu.
Taken spot kick.
Visca ve gol attı 2-1.
Well, 2-1 it is here.
Dominguez. Livakovic.
We might very well have late excitement here.
Cengiz Ünder pasını verdi şimdi Dzeko'ya.
5 minutes to go and just one goal between them.
Dzeko bıraktı Szymański'ye. Ben atmazsam olmaz dedi. Szymański.
Can he finish them off?
Szymański sahnede Uğurcan Çakır.
Well, what a good stop to keep them in there. That 2 additional minutes are in order.
Eren geliyor. Eren Elmalı.
It's time to play it over.
Becao orada. Önemli müdahaleydi.
He's lost custody of the ball here.
Olmadı. Djiku kornere atıyor.
Time is not on their side.
Son bir korner şansı.
This corner could help their prospects as they look for an equaliser. Well, it has come to nothing.
Tadic kafayla uzaklaştırıyor. Tekrar Trabzon'un da. Hoca bitirsene hoca.
A wonderful intervention.
Mert uzaklaştırıyor bir kez daha.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Artık dakika artı 5 oldu. Ve Fenerbahçe 2-1 kazanıyor.
Well, in the end, they just had too much creativity, didn't they? Their combination play was so good today.
İsmail Kartal mutlu. Evet, önemli bir galibiyet aldık gerçekten. Çok önemli bir galibiyetti bizim için. Evet. Djiku ayaklarını yere bas aslanım. Senden iyi Şam'da kayıs. <laughs> Güzel. Güzel bir galibiyet aldık. Şimdi kupa maçına doğru geçelim. Kupa maçında da oynamayan oyuncularımıza süre verelim. Arkadaşlar bu da önemli. Şimdi zaten oynamayan oyuncularımdan birisi ya ama yani <laughs> adamı görünce çıldırırım. Nereden bozduk bunun kiralığını? Gerçekten. Şimdi burada şöyle kadroyu ayarlayayım ben geleyim arkadaşlar. Sizi boşuna bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar. Bu kadroyla çıkıyoruz Hatay'a karşı. Bakalım neler olacak. Gelin hep beraber maça geçelim.
It's been raining cats and dogs here. I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former
İrfan. Oosterwolde.
Well, he didn't need to make the challenge, did he?
Ryan Kent kafayla indirdi şimdi İrfan.
He's under pressure now. There's a long time to go in this game.
İrfan Can Zayt'e oynadı. Zayt gidiyor. Zayt. Zayt.
providing width
Zayt. Orta.
and players waiting at the far post.
Emre Mor kafayla gol atıyor. Emre Mor. Nerede görülmüş? FIFA 23'te görülür. Emre Mor. Kafayla golünü atıyor. İyi koşu yaptı oraya. Zayt'ın ortası. Güzel bir orta gerçekten. Emre Mor da kalecinin üstüne vuruyor ama kaleci sen o boyla kafa vurduysan ben içeri alırım diyor ve alıyor içeri.
And 1-2 it is. Let's see what happens next.
It's going to be a big loss for the club.
Ryan Kent çekti topu, İrfan'a verdi.
They've come to rely on his performances. We all get to that age where it all becomes a little bit harder on the body.
İrfan o da dışarıya. En son Mert Hakan'a.
He's starting to get to that age, so I wouldn't be too surprised.
Mert Hakan vuramadı. Rice'ın müdahalesi.
The referee correctly decided to play advantage.
Hakem avantaj dedi.
And now passing it through.
Ze Luis galiba bu. Luis geliyor.
To get in behind.
Luis gol atıyor. Gerçekten Ze Luis sahnede.
To square the game once again. Exhilarating. And there's the delivery.
Bu Hatay'da ne forvet buluyor ya.
Struggling to get it away. Well, the fans really want him to shoot. And a chance for them to nudge in front.
Gerçekten kapatamıyoruz adamı. <laughs> 2-1 oldu.
Two goals in quick succession. Now they have the lead. No wonder they're celebrating.
Ryan Kent iyi çalım.
So there we have it, 3-1.
Ryan Kent rakibinin üstüne yürüdü. Bir de pas. Şimdi Batshuayi. Batshuayi.
That's right.
Batshuayi vurdu, olmadı.
Really good stop to make sure the threat came to nothing.
Ah Batshuayi ah. Ryan Kent'in o çalımlarını harcadın.
Dudziak.
Luan Peres. Luan Peres'in bacak arasından geçti Ze Luis direkt.
Oh, he's really opened them up here. Oh, the crossbar is still reverberating.
Tehlikeli. Bir vuruş daha Livakovic.
Really making the goalkeeper's life simple.
Korner.
That should be hitting the back of the net. That was a big, big chance.
So making the substitution now.
Serdar Aziz uzaklaştırıyor kafayla.
Still dangerous. Now, who can he play it to?
Kaleci Livakovic.
Couldn't around the keeper with that effort. Takes the shot.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Made it a absolutely unplayable today.
3-1 oluyor Hatay. Öne geçiyor.
What a performance!
Tekrar. Gerçi öndelerdi zaten.
Well, the action continues, and no shortage of goals. 3-1 as things stand.
Mert. Mert Hakan Yandaş.
And very deftly cut out.
İrfan Can Kahveci oynadı. İrfan pasını aktaramadı. Ve maç bitmek üzere artık. Bir gol daha <laughs> yemeyelim lütfen.
Well, the presses on, and that's a fantastic tackle.
Hatay bizi dörtlemesin. Hatay bizi dörtledi.
Goal!
Gerçekten.
He's put it away. A celebratory moment.
Neymiş ya bu?
Well, let's take another look. If you lose the ball in those areas, you're going to get punished.
Bir gün Anadolu Ligi kariyeri yaparsak bu forveti alacağım.
And that's exactly what happened there.
Gerçekten. Livakovic sen de bir başkasın bu maçta. Sanki seni de değiştirmiş gibiyiz.
Too much defending going on in the ground. And there it is, the referee blows for full time.
Neyse mağlubiyetle tamamlıyoruz maçı.
And my goodness, no.
Yapacak bir şey yok. Galatasaray 5-60 Kasımpaşa'yı onu da gördük orada. Oyuncularımız ne diyor? Daha da iyi olabilirsin. <laughs> Neyse, neyse, neyse. Ben bunu serbest bırakabiliyor muyum? Git abicim. Git. Burada da zaten sakatsın. Geri dönme. Sen de git. Hayır ya. Evet. Yapacak bir şey yok. Onu da hallederiz sonra. Şimdi diğer maça doğru geçelim. Kasımpaşa maçı var. Galatasaray 5-60. Puan durumuna da bakacağız geçmeden önce. Önemli bir maç. Puan durumuna da bakalım geçmeden önce. 3 puan var Trabzonspor'la aramızda. Aldığımız galibiyet güzel bir etki yarattı. Galatasaray'la aramızda 1 puan fark var. 9 puanla hemen dibimizde Galatasaray. Biz zirve takibine, onlar bizi takibe devam ediyor. Kasımpaşa maçı var. 2 puanla etkili bir puan almış Kasımpaşa. Ben hemen kadroyu ayarlayayım geleyim. Siz o sırada bekleyin. Evet, Kasımpaşa maçına bu kadroyla çıkıyoruz. Önemli bir maç bizim için. Gerçekten Etkili olmamız lazım. Galibiyet almamız lazım. Her şeyden önemlisi bu. Galibiyet, galibiyet, galibiyet. Haydi maça geçelim.
Of whether the fans are hoping for this evening, it's absolutely ideal.
Kasımpaşa karşısında karşınızdayız arkadaşlar. Maç başladı.
I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary, Cengiz Ünder plays with Dusan Tadic out wide, and up front is the vastly experienced Edin Dzeko.
Mert Müldür uzaklaştırdığı yerde Kasımpaşa'da oyuncu vardı.
Popping up defensively. Can he play it in?
Koita ama Livakovic mükemmel refleks.
And he did so well to move across and deal with the danger.
Bir önceki pozisyon için sarı kart geldi.
Well, he decided to let the play flow, but now he's going to issue a yellow card.
Münir'di galiba o. Çoğu ayarmış. Çoğu ağır öyle bir şey.
Yeah, I think that's good refereeing. He tried to play the advantage.
Tadic, Szymański aldı önüne şimdi.
And the problem not completely solved.
Szymański.
But it looked. Bengali Fode Koita. Making progress. And there it is!
Ya inanılmaz.
The
Ters tarafa atlayamazsın ya.
do nicely.
Well, here's the replay, and you see it was a good finish.
1-0 Kasımpaşa önde.
The keeper at his near post has to do a lot better.
Hayretinovic. Hayır.
He's got to have that near post covered to leave.
Galiba öyle Hayretinovic zaten.
So on
Get it back.
<laughs> Livakovic.
I expect more of the same. I think it's been a really good performance from him so far.
Pardon, ne Livakovic? Mert Müldür.
well, a bit more defending on their minds here, I hope.
Mert. Beynim yandı artık. Mert. Şimdi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder.
Well, not a million miles away from the
Şutu çok zayıf.
And this around.
equaliser.
Ferdi Kadıoğlu. Fred. Tadic.
Sebastian Szymanski.
Sebastian Szymański bıraktı Dzeko'ya. Dzeko.
He might finish!
Kaptan Dzeko vurdu kaleci.
Oh, he couldn't outwit the keeper.
Mükemmel kurtarış. Şimdi Cengiz Ünder. Pas Szymański'ye.
Sebastian Szymanski.
O da Dzeko'ya. Dzeko şimdi Mert Müldür'e.
Mert Müldür.
Mert Müldür. Szymański pasını aktardı şimdi Edin Dzeko.
Could be the equaliser.
Dzeko nasıl atamazsın?
Rattling the post.
Dzeko inanılmaz bir gol kaçırıyor.
They will now make use of their substitutes bench.
Gerçekten
And there's the delivery. Well, the goalkeeper made it look as though there was no to keep the opposition at bay.
kaleci topun sahibi Tadic. Dušan Tadic'in önüne tekrar.
Dusan Tadic.
Dušan Tadic.
Beautifully disguised ball.
Szymański şimdi pasını verdi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko vurdu kaleci.
Oh, the keeper dealt with it.
Şimdi İrfan. İrfan Can Kahveci bir de bir pas.
Can they take advantage?
Dzeko. Edin Dzeko vurdu gol. Çok güzel bir gol geldi. İrfan'ın pası Edin Dzeko. Tecrübesini konuşturdu. Affettiriyor kendini. Haydi. Edin Dzeko. Güzel kontrol. Güzel de vuruş. Bir forvet vuruşudur bu. Edin Dzeko. Beraberlik. Haydi galibiyet. Haydi.
Inside the final quarter of an hour now.
Geri dönüşleri özledik çocuklar.
Back under.
Tadic şimdi oynadı Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu.
Counter-attacking, very much an option.
Ferdi İrfan'ın önüne doğru. İrfan ayrı.
Defenders need to cover. Well, they're certainly thinking about a winner.
İrfan. İrfan ortası.
Into the penalty area.
Kent vuruşuna. Dokun şuna Kent.
Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
Edin Dzeko.
Dzeko.
Dzeko'nun pası geçmiyor.
Keeping possession. And a foul in the opinion of the referee.
Bir fol var. Derken bir fol var, tehlikeli yer.
Now, what can they do from this free kick situation?
Dušan Tadic. Topun başında.
Time for a change then.
Tadic. Tadic geliyor. Baktı kaleye.
Oh, he's gone for goal.
Tadic vurdu.
What a magnificent free kick.
Kaleci.
But the keeper producing a save to match it.
Dušan Tadic.
Polisade.
Becao, Ferdi.
And unable to keep possession.
Belki de son hatamız. Tadic'le geliyoruz. Tadic gidiyor. Tadic. Tadic. Tadic'in pası.
And still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture.
Ryan Kent. Kontrol. Ryan Kent vurdu. Gol. Allah'ım gol. Gol, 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 gol. Yıkıyoruz. Kasımpaşa'yı yıkıyoruz. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol. Ryan Kent. Tadic'in asisti. Son saniye deparları bunlar. 90 dakika durdu durdu. Tadic 90. dakikada deparı koydu. Kent sonradan girdi. Golünü attı. Ryan Kent 1-0'dan 2-1'e. Mükemmel geri dönüş. Ryan Kent sahnede. Timsahçı bu çocuk, timsahçı. Evinde timsah besliyor. Ryan Kent. Kıyıcı çocuk. O sahnede.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Maç bitti. Güzel. Gerçekten önemli bir galibiyetti. Hele bu şekilde gelmesi çok daha önemli oldu bizim için. Az daha puan kaybediyorduk. Gerçekten ucuz ucuz yırtıyoruz diyebiliriz. Şimdi hep beraber son maça doğru geçelim arkadaşlar. Yani bugünlük son maç. Hep beraber ona geçelim. Milli takım teknik direktörlüğü gerek yok. Gaziantep'te maçımız var. O maçı da oynarız ve bu bölümü sonlandırırız. Ki şöyle bir durum var. Bir sonraki maçımız Galatasaray'la. Onun için büyük bir derbi. Derbiyle başlarız bir sonraki bölüme. Hadi şimdi Antep maçına geçelim. Kadroda pek de bir şey değiştirmedim. Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci ve Cengiz Ünder'le bu maça çıkıyoruz. Ve dinlendiriyoruz arkadaşlar. Hadi hep beraber maça geçelim.
The city of contrast.
Antep karşısında maça başlıyoruz.
Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Önemli bir maç bizim için. Önemli bir 3 puan lazım.
I'm Derek Ray, and keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson.
Ferdi, galibiyet serisine devam etmeliyiz. Ligde Szymański, Dominguez, Ferdi, Cengiz.
And we're very much looking forward to bringing you league action today. Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing.
Cengiz Ünder. Şimdi Ferdi Kadıoğlu.
So often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Ferdi'nin ortası Edin Dzeko. Etkisiz bir vuruş.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Az daha Antep'te oyuncu tamamlıyordu bizim pozisyonu ama olmadı. Szymański'nin ortası geldi.
And here's the Fenerbahce lineup.
Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Şimdi Dzeko.
Tadic.
Tadic. Bir topuk pası mükemmel. Oosterwolde çevirdi. Dzeko vurdu, olmadı. Dzeko bir kez daha olmadı. Szymański kafa.
Man back and shot time.
Kaleci. İnanılmaz atak.
Well, getting in the way, superb save.
İnanılmaz bir gol şansı kaçıyor.
Well, the crowd can sense the goals coming. Could this be the moment?
İrfan.
Still not clear.
Şimdi Szymański. Szymański Tadic'e oynamak istedi ama olmadı.
He really read that brilliantly.
Edin Dzeko pasını da verdi şimdi Szymański.
Dusan Tadic. Beautifully disguised ball.
Szymański sahnede.
Could be up for grabs.
Ah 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 kaçıyor yine.
Well, a classic example of how to intercept.
Değerlendirmemiz gereken ataklar bunlar.
Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
Playing with plenty of zest and energy on the front foot once more.
Ferdi Kadıoğlu. Dominguez. Şimdi tekrar Ferdi Kadıoğlu'na.
Well, doesn't have to do it on his own.
Ferdi içeriye doğru yöneldi. Ferdi'nin pası Szymański.
Can they get in behind them?
Szymański Dzeko'ya ama offside bayrağı büyük ihtimalle havada.
Well, a badly timed run, just a fraction offside.
İrfan, Szymański, Dominguez pası Ferdi. Dzeko, Szymański, Tadic.
Dzeko. Tadic.
Tadic. Tadic. Tadic'in pası Dominguez'e, penaltı.
And the referee doesn't hesitate. That is a stop.
Tadic yerde kaldı. Penaltıyı aldı.
Well, no card handed out. He gets away with a review.
İşte Tadic.
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one.
Bu müdahale Tadic'e penaltıya sebep oluyor.
No yellow card for me.
Tadic şimdi topun başında.
This to open the scoring here.
Tadic. Tadic geldi, vurdu, gol. Topu al Tadic. Almadı. Tadic on fire.
Well, here's a look again.
Dušan Tadic.
In the end, he just makes no
Böyle kullandı penaltıyı ve 1-0 öndeyiz. Kendi kazandığı penaltıyı gole çevirdi.
So underway again here. 1-0 the score. Sebastian Szymański.
Dzeko.
That's a really good run.
Dzeko. Dzeko gol geldi. 2-0 ilk yarıya gitmeden önce Edin Dzeko'yla gol atıyoruz. Edin Dzeko.
Well, here's the replay.
Edin Dzeko topu kurtardı. Sol ayağıyla köşeden sert vurdu ve gol attı.
So well there. Lots of pace, lots of
Kaptan Edin Dzeko.
time. Great strike.
Djiku sert müdahale.
Well, it took a deflection. That'll be a corner.
Güzel de bir müdahale. Korner şimdi Antep tarafından kullanılacak.
And time for a change now.
Gaziantep korneri kullandı.
Trying to deliver it accurately.
İrfan uzaklaştırdı kafayla. Szymański şimdi orada. Szymański iyi bir çalım. Szymański. Szymański. Szymański gidiyor. Szymański bir çalımda.
This looks more than decent.
Szymański bıraktı şimdi Dzeko'ya. Dzeko.
Can he take the chance?
Dzeko kaleci.
And searching for his second, but the keeper equal to the task.
Szymański getirdi. Dzeko bitiremedi.
Well, he's looking really lively, isn't he? Every time he gets the ball, he looks a threat.
İrfan bir korner daha.
Substitution time it is here. Corner again. Take it short.
Şimdi Cengiz Ünder. Cengiz.
Can he finish?
Cengiz kaleci.
Oh, commanding goalkeeping.
Bir anda tehlikeli olduk. Şimdi bu kanattan kullanıyoruz. Szymański ortayı açtı.
And he's fired over the corner. Still not clear. He has teammates around him.
Oosterwolde. Defansımız bir anlık dağıldı.
Now this could really lift spirits.
Ve gol geldi. Antep etkili attı golü.
And oh, it's in! We cannot.
Djiku şimdi önde basmaya geldi. Ve maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
Yine 2-1 kazanıyoruz.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
2-1'lerin günü oldu bugün ama güzel bir maçtı. Güzel bir galibiyet aldık. Bu bölümü galibiyetle sonlandırıyoruz. Güzel bir galibiyet serisiyle sonlandırıyoruz. Puan durumuna bakalım arkadaşlar. Evet, puan durumunda gerçi iki maç fazla olması sebebiyle lideriz. Umarım bu böyle devam eder. Lider olmaya devam ederiz. Trabzon maç kaybeder de. Evet, sizin düşünceleriniz neler arkadaşlar? Bunları da bilmek istiyorum. Lütfen yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Önerileriniz neler? Kadro önerisi olabilir, taktik önerisi olabilir. Değişik önerileriniz olabilir. Başka video önerileri olabilir. Hepsini açığım. Hepsini bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Her şeyden önemlisi kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın diyorum. Bir sonraki bölüme Galatasaray derbisiyle başlıyoruz. Önemli bir maç bizim için. Onlar için de öyle. Hadi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.